Yurdum insanı. Bu hafta da Dolu Dolu Anadolu programında şirin mi şirin, tarihi binlerce yıl öncesine dayanan isim şehir oyununda K harfi çıktığında ilk akla gelen şehir olan Kastamonu'dayız. Bu tarafa baktığımızda Ilgaz'ı, bu tarafa baktığımızda kestane, kestane gürgen palamudu, yukarı baktığınızda havada bulutu, aşağı baktığınızda yeni altın botlarını görebilirsiniz. Bil, e, maalesef biz de Kastamonu isminin nereden geldiğini bilmemekteyiz. Burada şirin mi şirin bir yöre insanı var. Merhaba yöre insanı.
Tanışıyor muyuz?
Tanışmıyoruz. Ben Dolu Dolu Anadolu programı sunucusu Gizem.
Ben de tabelacı Hüseyin.
Ee, Hüseyin Bey, Kastamonu ismini nereden almıştır acaba?
O aslında Kastamonu'dur.
Kastamonu.
Evet.
Anlatabilir misiniz bize biraz?
Anlatayım. Ben Kasta Restoran'da tabelacı olarak çalışıyorum. İnsanlar buradan geçerken Kastamonu diye diye şehrin ismini de Kastamonu diye çıkarttılar. İsmin babası aslında biziz.
Anladım. Peki Kastamonu Kalesi'ne nasıl gidebiliriz?
Kaleye mi? Kontra atak tavsiye ediyorum sizlere.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yöre insanı tatlı mı tatlı, şirin mi şirin ve şeker mi şeker. Evet, kaleye de gelmiş bulunmaktayız. Burada bir grup yöre insanı var. Merhaba yöre insanı.
Merhabalar.
Ben Dolu Dolu Anadolu e, programı sunucusu Gizem. Nasılsınız?
Hoş geldiniz Dolu Dolu Anadolu programı sunucusu Gizem.
Sizi şöyle alabilir miyim beyefendi?
Tabii.
Kiminle konuşuyorum acaba?
Şu anda benimle konuşuyorsunuz.
İsminiz nedir?
Vallahi öyle e, ağam şahım bir isim yok. İsterseniz söyleyeyim. Ersin.
Ee, peki isminiz nereden gelmektedir?
Vallahi dedemin ismi. Babam koymuş.
Yok beyefendi, sizin isminiz değil. Kastamonu ismi nereden gelmektedir?
Kusura bakmayın. Şimdi sena- çeşitli senaryolar var. Ee, eskiden buradaki insanlar birbirlerini kasarmış. Kastamonu, Kastamonu, Kastamonu derlermiş. Pek inandırıcı olmadı tabii. Aslında şöyle, e, eskiden burada Moni adında bir kralın kızı varmış. Ee, Türk Akıncı gencine aşık olmuş.
Kızın adı Moni'ymiş.
İsterseniz canlandıralım.
Hmm. How much money?
Kelle başı yüz moni.
Tamam, canlandıralım o zaman. Ben burada izliyorum.
Haydi arkadaşlar canlandıralım. Atımı getirin.
Akıncı Bey'in atı benim. Bin kralım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, benim yüzümü kara çıkarmayın. Alalım bu kaleyi. Ersin vaziyet hazır. Vaziyete geçin.
Bir, iki, üç. Allah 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 Allah.
Olmadı. Daha hızlı.
Bir, iki, üç. Allah Allah Allah.
Açmıyorlar.
Niye açmıyorlar? İçerideler hocam, görmüyor musun? Işıkları yanıyor. Evde yokuz numarası yapıyorlar. Tekrar çal.
Ee, açmıyorlar.
Zorla girelim.
Haneye tecavüz olur oğlum.
Dur bir daha.
<clears throat> Dur bir daha deneyelim.
Açar.
Açar mısınız? Açmıyorlar.
Kaleyi almaya gelmedik mi? Kıralım kapıları gitsin.
Ya böyle zor olur.
Yahu böyle zor oluyor. Çilingir çağırsaydık keşke.
Zile basıp kaçalım.
Niye ki?
Niye ki?
E mal gibi bekleyecek miyiz? Zile basıp kaçalım işte.
Güzel fikir. Truvalar da böyle yapmış.
Ne yapmış?
Zile basıp kaçmış.
Tamam hadi biz de yapalım.
Kim o? Kim o? Kim o? Tövbe estağfurullah. Kim o? Kim o dedim? Kim o?
Kim o babacığım?
Vallahi ben de öyle dedim de kimse yok.
Yoksa Akıncı Ersin mi? Beni almaya mı geldi?
Ya yürü geç içeri, üşüyeceksin. Serseriler! Tövbe estağfurullah. Saklan saklan. Ne yapıyorsun lan manyak?
Sabahtan beri çalıyoruz ya.
Ne istiyorsun?
Hangi marka sabun kullanıyorsunuz?
Pazarlamacı mısın?
Deneme amaçlı sırtınızı sabunlayabilir miyim?
Hadi canım, kaleye anketör kabul etmiyoruz.
Kralım kapıyı aç. Yoksa kral, kırarım kralım.
Neyi kırıyorsun lan? Topçular! Hazır ol! Eskihisar! Nazmi!
Buyur kralım.
Nazmi, senin hayattaki hedefin nedir?
Ne oldu kralım?
Düşman kapıya dayanmış. Bir şeyler yap Nazmi.
Ben hallediyorum kralım. Lan inmeyin aşağı lan. Yürüyün gidin lan. Rahatsız oluyor kralım. Kalbinizi kırarım ha.
İkna ederek düşman mı püskürtüyorsun Nazmi? Ok at Nazmi, ok at.
Lan yürüyün gidin lan. Beş kişisiniz. Aşağı indirmeyin beni. Kalbinizi kırarım. Yürüyün gidin lan.
Ok atma, ok at Nazmi. Geri zekalı.
Boş kaleye atamıyorsun ya. Merdiveni getirin, dayayın surlara.
Hangi sura?
O sura, o sura.
Aşkım geliyorum aşkım.
Dur gelme.
Geri dön. Geri dön.
Geri dön. Bu topraklarda sana yok, kısıtlı.
Dönemem, seninim, sana geliyorum.
Dur gelme Allah'ım ya.
Moni, Moni, kaleye geç. Kaleyi boş bırakma.
Bana mani olamazsın babacığım, ben Ersin'i seviyorum.
Kaleye baraj kurmuşsun, bu ne ya? Silindirik mi bu ne ya? Yürü git.
Aşkım bak.
Baştan niye söylemiyorsun aşkım ya? Sabahtan beri donduk burada.
Kastın neydi Moni?
Aa bir şey dedi.
Ne dedi? Ne yap ya? Ne yapacaksın ne dedi ya?
Ya olur mu? Şehre ismini koyarız. Kastım Moni dedi.
Kastın neydi? Moni dedi.
Kastini Moli dedi.
Kastır git ya dedi.
Kastın neydi? Mani Moni dedi.
Kastın neydi? Moni dedi.
Kastamonu dedi.
Kasti kasti Kastamonu.
Kastamonu dedi. Evet sayın seyirciler, Dolu Dolu Anadolu programında bir, bu haftada Kastamonu'nun ismini alış hikayesini izledik. Haftaya başka bir şehirde, başka bir isim alış hikayesinde görüşmek üzere. Esen kalın.
Eser kalın dedi.
Esir kalsın dedi.
Eser kalsın dedi.
Esir kastı dedi.
Ersin kalsın dedi.